Bu geçen Kemal şey, bu Lane Hunters'a gideyim mi lan? Benim arabayla. Makara olabilir ha.
İnanılmaz bir şey değil mi? Abi harbiden.
Pert edersin mi?
Abi neyini deniyorum ben? Yeter 3 abi. Bir yerim kırıldı bak. Bir yerim kırıldıysa yarışta bekleyin.
Sen kendin demedin mi sürekli
Bir kenara alalım mı abi?
Yok abi. Son abi son.
Azmi abi. Azmi abi. Gel. Şunu yükle. Şunu yükle.
Ben benim arabayı bir modifiye edeyim de turbo şarjör yaptırayım da o zaman gideyim. Şimdi yerler benim arabayı. Hepsi 1000 beygir falan yaptırmıştır arabaya.
Evet abi. Nazmi abiyle beraberiz.
Kardeşim şimdi geldik İstanbul'dan.
Evet.
10 gündür hazırlandık biliyorsun. Arabada bir tutunma sorunu vardı, sarıyordu. Geldim Ankara'ya. Değerli ustam Ayhan abim İsmail
Oğlum bu arabaları yerim lan ben. 3000 beygir mi?
Ne?
Bu arabalar 1000 beygir mi şimdi? Minimum.
Evet arkadaşlar, şimdi <coughs> BP'ye geldik.
Abi bir ara 96'yı gördü de yani ön kapalı gidemiyorum ki 120 30. Şu an 88'de.
Ne var ne yok?
Ozan hoş geldin.
Hoş bulduk abi, ne haber?
Sağ ol kardeşim.
Ne yapıyorsun abi, iyisin?
Çok şükür kardeşim.
Hava çok sıcak.
Çok sıcak abi, bu ne ya?
Çok istediğiniz Pegasus arkadaşlar karşınızda.
Of.
Yaratık paket. Böyle bir şey olamaz yani. Arabanın gel bu taraftan gösterelim.
Oğlum o ne?
Aşırı yakışıklı bir 36 ya. İçini içini de gösterelim. Merhabalar herkese. Ne haber Sinan abi? Sinan abimize de oradan merhaba diyelim hemen. Merhabalar. Evet. Bir tek yan koltuk sökük, arkası açık. Durum böyle. Uçuyor. Vallahi uçuyor. Şimdi bir gelsin Nazmi abi, bakalım neler olacak. Bir izleyeceğiz arkadaşlar birazdan. Ortam böyle kalabalık. Etrafı da göster. Bayağı güzel yani.
Kanka benim arabayı sikerler.
Hadi bakalım. İnanç'ım merhaba.
Merhaba canım, nasılsın?
Bacağın nasıl oldu kankam?
Son işte şarapnelden sonra iyiyiz.
<laughs> Evet.
İyiyiz.
Merhabalar Nihat Bey. İyiyim abi, sen nasılsın?
Benim arabaya bir kit var.
Adam.
Turbo charger kiti.
Durum böyle.
Ne haber?
İyi abi, sen nasılsın?
Onu yaparsam
Bu hava ne ya?
Ya sıcak.
800 beygir falan oluyor.
Bu hava ne? Yanıyoruz.
Çıktık.
Tamam.
Kurulduk.
Tamam.
Bir kafa burun çıkardı Ziya.
Hı hı.
Ondan sonra yakalamaya yakın tam dörde attıktan sonra araba koptu. Mecbur bıraktım.
Evet ya, Allah muhafaza abi bu arada.
Patlayacaktık yani.
Duaları falan ettik ama abdest tam.
Ettik, ettik, ettik.
Tamam o zaman, tamam aynen. Ölümcül bir durum.
Yani araba sardı, sağ tarafa sapıtınca ben de mecbur bıraktım yani.
Sapıtıyor. Hı hı.
Can taşıyorum diye sonra.
Bir daha dedi, bir daha deneyelim dedi zaten. Tam göremiyoruz dedi şu an.
Deneyeceğiz zaten, deneyeceğiz.
Görelim birazdan.
Deneyeceğiz şimdi.
Tamam.
Yakıt tak yapalım.
Evet. T85'ler şunlar bunlar.
Şu an stok 470 beygir falan.
Felaket para harcanıyor. Onur Bey de burada.
Eyvallah kardeşim benim.
470 olması lazım.
Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim efendim, sağ olun.
Ne zaman çekiyoruz?
Abi senin araba hazır oldan çekiyoruz.
Valla Özgün Paşa'mı bekliyorum.
Evet, 2J bu şekilde. Evet. Pegasus şu an iniyor. Yavaş gel abim. Şimdi Kemkar olarak sevgili İbrahim Yüksel'in yanındayız. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol. Astra GSI.
Videonun başından beri söylediğim gibi çok sıcak.
Evet, turbo arkadaşlar. İnanılmaz bir araç. Çok seviyoruz. Böyle diğer Kemkarlar vesaire. Hadi bakalım. Herkes toplanıyor. Sevgili Alperen de yanımda.
Selamünaleyküm herkese.
Aleykümselam. Ne abim şu an tatilde, yurt dışında.
Tatilde, yurt dışında. Herkese selam.
O yok. Ankara benim için şu an boş gibi.
Tugicim çok teşekkür ederim.
Abim benim canım. Arkadaşlar ona da buradan selamlarımızı bırakalım.
Bak bak bak. Onunu sikeyim.
Oğlum o uçtu lan kanka.
<laughs> Ne kanka?
Ne oldu oğlum ona? <laughs> Araba uçuyor oğlum.
Ne?
Bu ne oğlum?
Bu ivmelenmeli oğlum. Sana bir şey değil mi? Benim araba Tofaş kalır bak bunların yanında. Bu ne abi?
An itibariyle iki arabanın da ışınlandığını gördük. Öyle bir heyecanlıyım şu an, nabzımı keşke ölçebilseydim. Evet, orada bir durum oluştu şu an. Ziya abimler açtı. Evet, şu an Enka'dayız arkadaşlar. Arka tarafın uzunluğunu görüyorsunuz. Ön tarafta da durumlar bu şekilde. Felaket bir kalabalık var şu an. Herkes bu yarışı bekliyor. Tüm Türkiye. Şimdi şöyle bir durum olmuş arkadaşlar.
Oğlum bir gün gideyim takılayım lan bunlarla.
Pegasus'ta maalesef full boost güç geldiği anda aks kırılmış.
Bu abilerimle takılayım ya.
Arabanın aksını değiştirmeye gidiyorlar. Biraz önceki basışta aks kırılmış Pegasus'ta. Bilgisini verelim. Yeniden değiştirip tekrar denenecek. Bayağı mekanik.
Ben en arkadan geliyorum değil mi? Tın tın tın.
Oluyor böyle şeyler. Çok normal.
Oğlum. İnanılmaz.
Araba böyle atıyor ha.
Rahatladım ben, tamam. Teşekkür ederim terapi için. <laughs> NZM çalışıyor. Ortam bu şekilde. Şuradan.
Ay.
<laughs> Akıyor gün. Fena.
Şimdi bak sağ mı solum?
Abi En solu bir yana.
Söyle abi sen söyle. Tamam, en solu bir yana senin.
Sen de sağa geç. Tamam. Aynen öyle.
Tamam.
Eli. Abi şöyle yapıyor.
Sen yap. Ne yapacağım yani ben ne yapacağım böyle mi?
Abi bak şöyle durun. Okey alınca indirin.
Arabayı için ışıklarını bu sefer acele etmeyin abi. Aynen öyle yavaş yavaş.
Problem yok.
Aynen öyle.
Araç içi ışıklarını bas basma ben bilmem ne istiyorsan bas. Problem yok.
Tüpü de söksünler.
Yok tüpü
Ya yok oğlum Nazmi uzatma konuyu.
120 mi? 120. Abi hadi çalışlar şu işi bitirelim. Araba içi ışıklarınızı hadi kurban olurum.
Yakın birbirinize araba içi ışıklarınızı.
Sağdan gel hatta.
Haydi bakalım.
Gel.
Oğlum o ne yapıyor? O ne kanka?
Ay. Pegasus sikti. Farkı bir daha alalım. Uçak gibi kalkıyor.
Beyaz araba var diye mi duruyor? Hani galiba lan.
He?
Araba var diye mi duruyor beyaz yavaşlıyor?
Galiba.
İnanılmaz bir şey değil mi? Abi harbiden.
Heh, olay çıktı.
Abi neyini deniyorum ben? Yeter 3 abi. 5 abi. Bir yerim kırıldı bak. Bir yerim kırıldıysa yarışta bekleyin.
Sen kendin demedin mi sürekli basarız?
Bir kenara alalım mı abi?
Yok abi. Son.
Abicim.
Son abi son.
Azmi abi. Azmi abi.
Bir şey söyleyeceğim. Burada bayağı iddialar falan mı dönüyor? Bayağı çünkü tryhardlar. Bir sanki ortaya bir şey konmuş gibi yani.
Abi sakin ol abi.
<laughs> Benim abi. Abi bir andırıyor abim harbiden.
Ya şunu yükle. Şunu yükle. Abi yüklüyorum tamam.
Evet abi, Nazmi abiyle beraberiz.
Kardeşim şimdi geldik İstanbul'dan.
Evet.
10 gündür hazırlandık biliyorsun. Arabada bir tutunma sorunu vardı, sarıyordu.
Benziyor lan çok çıtır.
Geldim Ankara'ya. Değerli ustam Ayhan abim, İsmail Şam abim büyüğüm. Arabaya bir şeyler yaptılar. Arabanın sarma sorununu çözdük. Ertesi gün akabinde Ziya kardeşimiz geldi, bizi kahvaltıya gittik beraber.
Horoz.
Konuşuldu orada her şey. Denildi ki 3-5 defa basarız, sıkıntı yok. Bir şey olursa abi bekleriz. Sen sıkıntı yaparsın, vites kaçar, şöyle olur böyle olur. Neyse. Oradan fazla girmeyeceğim.
Anahtarına döndüğü dahi oluyor mu?
Netice olarak İlk denemede Ziya'yla kurulduk, oturduk abicim. Ziya yarım boy bir boy önüme çıktı. 210 gibi 4'e attığımda nosa basmamla Orada da bir gün önce tır devrildi orada.
Evet, biliyorum.
Orası toz toprak yağ içindeydi. Ben de araba burkulunca bu tarafı bariyerleri görünce ayağımı gazdan çektim.
Hı hı.
Kardeşim ben de evli barklı adamım.
Tabii ki de aynen öyle.
4 tane kızım var.
Her şeyden önce sağlık.
Yani ailemi düşünmek zorundayım.
Tabii.
Yani bu arabalar hafif alınacak bir araba değil. 1000 beygir üzeri arabalar.
Evet.
Keza Ziya için de aynısı geçerli.
Horoz King.
Yani orada Ziya devam etti. Geçtim dedi. Önemli değil, canı sağ olsun, geçtin dedim. İkinci denemeyi anlatacağım kısa öz. İkinci denemede direkt kafadan çıktım, brake boost yaptım.
Hı hı.
Ondan sonra 170 gibi Ziya'dan güm diye bir ses geldi, aksi parçaladı.
Evet.
Ondan sonra dedik ki kardeşim az önce sen durmadın, şimdi de ben durmadım. 300 yaptım, köprünün altından geçtim 320 gibi.
Hı hı. Hı hı.
Üçüncü deneme için 2 saat bekledim. BP kalabalık değildi, sen de oradaydın.
Evet.
10 araba vardık yoktuk. Birden Ziyalar hazırlanıp geldiler.
Hı hı.
50 araba birden geldi. 300 araba aşağıda, 100 araba bu tarafta. Gördün yani.
Hengame.
Trafik desem böyle. Kardeşim ben nasıl yarışacağım yani? Yani arabada ya bu frenden duramaz bu araba. 300 kilometre hızla benim önüme birisi geldiği zaman duramam. Keza çıktık, kurulduk, Ziya'yla geldi.
Hı hı.
100 gibi oturalım dedi, kabul ettim. Kafadan 2-3 boy öne çıktım.
Hı hı.
Çıkmamdan önümde bir beyaz bir Astra vardı.
Evet.
Ona baktıktan sonra vitese sokamadım. Dörde atamadım o esnada. Korktum yani. Araba var önümde. Çünkü dörde attığım zaman daha da hızlanacağım.
Hı hı. NOS mu gelecek bir de orada?
Tabii canım o da var. Yani patlama riskim çok yüksek.
Tabii.
Yani biz canımızı yolda bulmadık. Tamam, bu sporu seviyoruz.
Hı hı.
Yani insanlar bizi takip ediyor. Bize özenen insanlar da var. Heves eden insanlar da var. Şimdi biz insanlar bizi her tarafa, her kesime hitap ettiğimiz için yani dikkatli olmak zorundayız.
Bir tık haklı ya bu abi.
İnsanların yani canını, bak insanların canını hiçe sayıp
Safety first abi. Aynen.
Abim haklı ya.
o 300 kilometre hızlara çıkıp da orada ben o adama patlasaydım, o adamı öldürseydim, kendim de
Fehmi abi.
Allah korusun.
ölseydim.
Allah korusun.
Yani gerek var mı böyle şeylere?
Aynen öyle. Ya Allah korusun.
O yüzden biz bu spora gönül verdik.
Evet.
Ziya'ya durumu izah ettim. Ziya kabul etmedi. Ben dedi sabah akşam dedi bassam seni.
Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün Leynan
Oy.
olarak sizlerle birlikte.
Kırmızı çıksın oradan.
Oğlum çok sardı videolar lan.
Değil mi?
Nasıl yapalım?
Bugün ne yapacağız?
Gazlayacağız.
Gazlayacağız. İsmail abimiz arkadaşlar. Hemen hızlı Emre Arı. Ne haber?
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Evet, Serkan abi CLA 45 AMG S arkadaşlar.
<laughs> Evet, ne bekliyorsunuz bizden? Evet.
Sevgili dostum, sevgili abimle beraberiz.
Ya
Burası biraz daha paralı abilerimizin olduğu.
Nasıl bir gün olacak?
demek ne demek. Ya çok keyifli olacak gibi geliyor. Tüm kurallara uyacağız arkadaşlar.
Evet.
Dümdüz gazlamalarımız dümdüz olacak.
Evet, evet.
Makas falan yok bizde.
Ailemizin avukatı açıklamayı da yaptı.
<laughs> Estağfurullah.
Luxury.
Teşekkür ederiz. Sasha bugün C63 AMG Station Wagon'la beraber. Ne haber?
Oo, C63 AMG.
Selamun aleyküm herkese.
Aleykümselam, aleykümselam. Bugün yanındaki konuğumuzu gösterelim.
Bu araba da çok güzel araba bu arada.
Evet.
Buradan Charlie ile beraber.
Co-pilot.
Evet, kopilotla beraber gazlayacağız.
Ben bu arabayı almayı düşünüyordum biliyor musunuz?
Aynen öyle abi.
Dodge veya bunu alacaktım.
Bir sonraki videomuzda bu arabanın incelemesi.
Aynen abi.
Dodge'a karar verdim.
Evet, güzel olacak.
Evet.
Yalnız bugünün sürprizi bir araba var. Çok hızlı bir araba.
Evet.
BMW araba.
Aa, evet.
Göstereceğim şimdi. Beni takip edin.
Harbi mi? Yolda
Evet.
Beni
mı katılacak
Yok, burada.
takip edin.
Şu an burada araba.
benim düşün. Ha.
Sence hangi araba?
Merak ediyorum şu an.
Gel abi. Gel.
Sürpriz sürpriz. Vallahi bak haberim yok şu an.
Ay.
Gel abi gel. Gel abi.
Ananı sikerdik
Gel bir dakika buradaymış. Dur abi öyle.
Aa!
Gel abi bak böyle. Bugünün sürprizi BMW'miz.
Şaka yapıyorsun ya.
BMW görünüm mü diyeyim ne diyeyim.
<laughs> Aynen.
Heves ettik. Alamadık BMW.
Plaka.
Arkadaşımıza Mustafa nerede? Mustafa kardeşimi de göster.
Mustafa harbiden BMW plakalı Corvette.
Kardeşime BMW heves etti. Alamadı. i8 almak istiyordu. Corvette C7 06 aldık. Plakayı BMW alalım dedik böyle. <laughs> Bakalım.
Evet vallahi hayırlı olsun.
Sağ ol kardeşim.
Plakayı da ben ilk defa gördüm vallahi bak.
i8 mi ne bu? Gece karanlıkta i8'miş.
Evet, iyi seyirler var. Bomba gibi bir güne doğru ışınlanıyoruz. Arınma gecesi antrenman günü. Hadi bakalım.
Siktir.
Ananı sikeyim kanka çok iyi.
Oğlum araçlara bak. Ay.
Çok fena çok.
Oğlum bu çok iyi lan. Corvette.
Corvette'i yalarım kanka. Her yerini yalarım Corvette'in öyle diyeyim.
Çok iyi kanka.
Güzel görünüyor oğlum ya.
Evet.
Oğlum bu ne kanka?
Burada bile lastikten dumanlar çıkıyor baba.
Canavar ya.
Öf öf kanka.
Hadi bakalım.
Ananı sikeyim.
Evet, 2023 arınma gecesi. <laughs> Hayırlı olsun. Çok iyi abi. Ben yemin ediyorum var ya. Çok iyi.
Kanka çok güzel gözüküyor araba ya.
Corvette ya.
Oo. <laughs> Güzel değil mi? Eğlenceli abi. Vallahi çok eğlenceli ya.
Abi bu ne oğlum?
Evet.
Çok güzel gözüküyor ya.
Ya. Evet.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel yapmış arabayı harbi.
Sezonu açtık. Bu sene çok hızlı geçecek. Yapamıyorsun abi gerçekten. Düz. Hoş geldi. Merhaba. Ve Seyful Makara.
Hadi yarışalım ya.
Ne kadar süredir çıkmadı Ferrari?
Çıkmadı değil, bir 2-3 aydır herhalde hiç. Sadece otoparkta çalıştı.
Hiç çıkarmadı. Değil mi? Olsun, bugün izleyeceğiz
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?
abi. Hoş geldin. Evet. Özlemişsinizdir arkadaşlar.
Vay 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 vay.
Evet abi, duraklama yap. M3 yanında kurul abi. S3 sen de kurul. 3, 2, 1, go! Sevgili Eren'i yolcu ettik yarı yoldan. Acil bir telefon geldi, gitmesi gerekiyormuş. Ufak bir işi vardı. Nasıl geçiyor?
İnanılmaz eğlenceli.
Şimdi denedik.
Güzel bir kalkış oldu.
Aynen şeyle CLA 45 ile denedin değil mi?
Aynen.
CLA 45 sen.
Bir daha vardı. Kim vardı?
Bir de S3 vardı.
S3 vardı.
Aynen. S3 zaten bayağı stok olduğu için normal kalıyor.
Ben geçsin diye basmadım yoksa acaba yarım gazla geçer miyim diye denedim.
<laughs>
Hakan yavaş diyorduk abi.
Güzel güzel.
Ama oldu gitti, biz anlamadık ne yaptı.
Hakan yavaş abi.
Evet.
Böyle olmaz.
Bir sor.
Stok değil mi kanka?
Stok abi.
Abi stok arkadaşlar.
Bir egzoz var.
Güzel.
Ya.
Aynen. Ama tabii bu 3 litre.
Yani böyle çok hafif
Ben bir ikiye düşeyim.
2'ye düş, biraz daha altlara gel.
Ben o
erken başladığım gibi oldu sanki. Çok hafif böyle bir erken başladığım gibi oldu değil mi?
Ne? Evet bakın abi, dürüst adam görüyor.
Vallahi.
<laughs> Olsun olsun.
Erken başladı harbi.
Evet. Evet, Aydın abinin yanına geç şimdi M3'te. Turbolarını çok ısıtma Yusuf. İhsan abi seni de öne alalım lütfen.
Ay.
3, 2, 1, go!
<laughs> M3. M3 31'de.
Abi Ferrari F430, C7Z06. Arkadan GTR geliyor. GTR bayağı hızlı geliyordu. Çok iyi. Tamam, yavaşla. M3 çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin.
Corvette sikti ya.
Evet. 2JZ Supra öne gel. Öne gel, 45'in yanına gel. Tamam, doldurun şimdi. Doldurun. Sayıyorum. 3, 2, 1, go.
GTR osurttu.
Oo. Sayıyorum. Sayıyorum. Doldur. 3, 2, 1, go.
Ay.
Tamam. Kesebiliriz abi, tamam. 3, 2, 1, go.
Koy İhsan abi.
Sese bak ya.
Sayıyorum iki araba için. 3, 2, 1, go!
O. O. Lan Merso iyi dayandı ama ha.
Doldurun. 3, 2, 1, go!
Yüksek viteste sıçtı. Baba GTR burada. Aa, Corvette.
3, 2, 1, go!
Geriden başladı GTR.
Tamam, GTR tamam böyle yapalım. Tamam böyle yapalım beyler. Tamam. 3, 2, 1, go!
O kırmızı araba galiba şey Arap plakaydı.
Ne olmuş oğlum? Vallahi çok iyi olabilir ya. Bir gün böyle gelinebilir. Bir gün ekiple
Abi o Pegasus'un bir videosu var. Pegasus BMW yaz direkt çıkar. Neymiş lan? Kim acaba?
Hadi kanka.
Ananı sikerken.
Bu Pegasus başka bir dünya ya. Aa, bu o video işte. Önünde araba var, duruyor hatta bak. Abinin anlattığı.
Baklar belki.
<laughs> Şarkı.
Oğlum inanılmaz. Müthişiz yani gerçekten.